Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, İl Başkanlığı'na bağlı teşkilat üyeleriyle bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda yaklaşan seçim süreci kapsamında seçmen kartı çıkarma ve güncelleme işlemleri için tanınan sürenin etkin bir şekilde değerlendirilmesi ele alındı. Vendavi, Türkmen seçmenlerin seçimlere güçlü katılım göstermesinin önemine vurgu yaparak tüm üyelerden sahada aktif çalışma talebinde bulundu.
Devam eden kart güncelleme süreci on bir on birinci ayında beklediğimiz parlamento seçiminde Türkmen milletinin kazancı için, Türkmen milletinin varlığı için biz en iyi şekilde desteğimiz için mutlaka seçim kartı elimizde olsun. Elimizde birkaç gün kaldı. yirmi Haziran'da bitecekti. Ricamız vatandaşlarımızdan geç kalmadan herkes geçsin, seçim kartını çıkartsın.
Toplantıda ayrıca seçim günü sandıklarda görev almak isteyen gönüllüler için başvuru süreci ve gerekli hazırlıklar da toplantının ana gündem maddeleri arasında yer aldı.
Seçim gününde bir günlük muvazzaf iktira dediği, yani geçici kadro almak başvurular başlayıptı. Temmuz'un dokuzuna kadardı. Biz onlar için de bir çalışmalar uzatıldık. Bizim Irak Türkmen Cephesi'nin bürolarında ayrıca Türkmen Öğretmen e, Teşkilat'ın tarafından bir gönüllü komisyonumuz var insanlara yardım için. Ricamız devlet memurlarından lise mezunundan yukarısı herkes başvuruda bulunsun.